Şimdi hemen bakalım Yücel Tonguç Erbaş'a dönelim. İyi günler.
Merhabalar, iyi yayınlar Zeliha Hanım.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bugün hem Almanya hem ABD'den gelecek ve daha doğrusu ABD'den gelecek veriler var. Sanayi üretim, perakende satışlar. Bunun bir tanesi zaten Haziran ayına ait öncü diyelim. Yani Haziran ortasına gelecek bir veri. Ama bunun ötesinde biz bugün sunumunu bekliyoruz Fed Başkanı Powell. İki gün yapacak bu sunumu. Bu yarı yıllık sunumlar zaten, izleyiciyi de aydınlatmak adına söyleyelim. Piyasalarda da yeşiller hakim. Az önce de aktardım Tonguç, gördün sen de.
Evet.
Ne beklersin acaba sen bugün piyasaları? Acaba Powell konuşmadan önce ve sonrasında değişiklik olabilir mi? Ne bekleniyor Powell'ın sunumunda?
Şimdi bu 6 aylık sunumlarda aslında 2 gün arka arkaya geçiyor ama genelde ilk günkü hem soru tarafında hem de genel açıklamalar içerisinde %80 Amerika'nın son 6 ay yaşadığı veya işte ileriye dönük sorular üzerinden gittikleri beklentilerin fiyatlamasının netleştiğini daha önceki sunumlarda Powell'ın yaptığı Senato'ya ve Temsilciler Meclisi'ne görüyorduk. Dolayısıyla burada eğer bir oynaklık olacaksa bu akşam işte 5 civarı başlayacak görüşme sonrasında olacağını beklemek lazım. Birincisi bu. İkincisi de aslında şeyden bahsettiniz. Yani bugünkü sanayi üretimi, perakende satış verisi Amerika tarafında Mayıs-Haziran işte geçişini de bir nebze gösterecek. Bunun aslında öncüsünü şöyle biz dün New York tarafında imalat PMI'yle gördük. Bir nebze de Fed'in bankaları kredi vermeye teşvik etmesiyle gördük. Bir üçüncü başlık da aslında 1 trilyon dolara yakın altyapı paketinin hazırlanıp işte onun da aslında desteklemek adına piyasanın sunulacağının haberleri dün akşam saatlerine doğru geçmişti. Bütün bu olumlu beklentinin diyelim, yani daha doğrusu o Powell Fed toplantısı sonrası açıklamalar sonrası olumsuz görüşün olumluya dönmesinin nedeni bu. Eğer bu akşam da Powell bu sanayi üretimi perakende satışlar sonrasında elimizde yeterli done yok, yeterli veri akışı yok, bundan sonraki politikalarımızı belirlerken şu an için biraz bekleyip göreceğiz dediği geçen haftaki söylemine paralel bir soru cevap kısmında devam edebilir. Bu verileri belki bir örnek gösterebilir eğer buna yönelik sorular olursa. Ama genel sunumunda geçen haftaya benzer bir kötümserlik olması büyük ihtimal gibi duruyor. Ama piyasanın hangi tarafı fiyatlayacağı biraz daha soru işareti. Yalnız son iki günkü, yani bugün de dahil, eğer bugün de veri akışı Mayıs'taki görüntüyü sanayi tarafında güçlü tutarsa ne açıklarsa açıklasın diyelim Powell, yani ileriye dönük de biraz daha kötümser olsa bile sanki verilerin Fed'i biraz daha olumlu düşünmeye iteceğini piyasa düşünebilir ve bugünkü olumlu görüntünün devamını aslında bu akşam konuşması sonrası görebiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi Almanya'da ZIV hissiyat endeksi, ekonomik hissiyat endeksi geldi. Mayıs ayında 51'di bu endeks. 60 bekleniyordu. 63.4 geldi. Yaklaşık 5 dakika önce Haziran ayına ait. Avrupa kanadında biraz değerlendirelim. Haziran ayı verisi ayın 16'sı itibariyle ZİV'de 63.4. Bir önceki ay 51 olduğunu hatırlatarak soruyorum. Pandemi sonrası ekonomilerin açılmasıyla Avrupa'da da başladı bu ekonomilerin açılması. Hatta İngiltere'de Temmuz 4'ten itibaren kafelerin açılması bekleniyordu ama yavaş yavaş başladı açılmaya. Avrupa ekonomilerinde beklenenden daha hızlı ve borsalarında bir düzeltme olur mu? Avrupa borsaları biraz ABD izlese de çok hassas haber akışına gibi görünüyor. Ne dersin?
Şimdi aslında şöyle bir görüşüm var benim Haziran verileriyle ilgili. Tabii ki Avrupa'nın durumu yani biraz daha genel global piyasalardan farklı gibi. Yani pandemi öncesinde de sıkıntılı bir süreçleri vardı. Hani buradaki destek paketleri, veri akışı, ekonomik güvenin biraz da artması ne kadar Avrupa'yı hani normalleştirecek onu göreceğiz. Ama benim tezim şöyle, yani hem piyasaların %70-80 sosyal hayatta normalleştiği bir Haziran ayı içerisinde işte pandemiyle ilgili ikinci dalgalar, acaba tekrar ekonomik durgunluk olur mu vesaire söylemleri olsa da burada normal hayatımızı dünya geneline baktığımızda %70-80 yaşarken aynı zamanda buradaki ekonomik gelişmeleri de göreceğiz. İşte biraz önce gelen Avrupa kanadındaki o güven endeksi, Amerika tarafındaki işte bölgesel PMI verisi gibi verilerin biz Haziran sonu ve aslında Temmuz içerisinde de görmeye devam edeceğiz ve burada dünya şunu görecek veya anlayacak. Yani piyasalar açık olduğunda da sosyal hayatta da belli bir mesafeyle devam ettiğimizde de toparlanma hızı Haziran ve Temmuz verileriyle olacak. Dolayısıyla buna göre bir yıl sonu veya 2021 tahmini yapabileceğiz. O açıdan Avrupa tarafına baktığımızda hala işte Yunanistan, İspanya, İtalya konuları konuşulurken burada yardım paketlerinin devam etmesi, piyasayı desteklemesi bir sonuç verecek. Yani piyasanın açılması da güven endeksleri gibi bir toparlanmaya neden olacak. Fakat ben yine de Amerika tarafının bütün bu sokak hareketleri, seçim atmosferi veya işte pandeminin daha çok yayılmış olmasının etkilerine rağmen Avrupa'ya göre güçlü kalması ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Avrupa'nın tek şansı daha önce gerçekleştiremediği bazı reformları, yani işte Lagarde'ın bahsettiği o maliye politikalarının desteklediği bazı reformları diyelim, yapma şansını bu 6 ayda bulabilir. Bunu Brexit süreciyle birlikte gerçekleştirse o zaman ön plana çıkabilir. Şu anki aldığımız veri tamamen bir iyileşmenin Haziran içerisinde de kısmen gerçekleştiğini gösteren bir veri gibi duruyor.
Yücel Tonguç Erbaş, teşekkür ediyorum aktardıkların için.